Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize iyi bayramlar. Umarım bayramınız iyi geçmiştir, iyi geçiyordur. Bu videomuzda yeni ajanımız hakkında konuşmalara giriş yapacağız. Yeni ajanımız hakkındaki ilk ipuçlarını ve yeni ajanımızın ne zaman tanıtılacağını konuşacağız. Öncesinde KlasGame'de bayrama özel olarak gerçekten çok güzel bir çekiliş başlattık. altı arkadaşa iki bin iki yüz V P, on bir arkadaşa da bin iki yüz V P hediye ediyoruz. Bu çekilişi hem açıklamalar kısmında hem de sabitlediğim yoruma bırakacağım linkten katılabilirsiniz. Zaten üyeyseniz direkt aşağıdaki linkten veya KlasGame'in hediyelik sisteminden katılabiliyorsunuz. Değilseniz de kayıt olup katılabilirsiniz zaten. Aynı zamanda KlasGame'in de başlattığı bir on bin T L'lik çekiliş var. Ona da yine siteden katılabilirsiniz. Zaten çekiliş sonlandıktan sonra kodlarınızı siparişlerin bölümünden alabiliyorsunuz. Bir sıkıntı çıkarsa da canlı desteğe yazabilirsiniz. O zaman herkese bol şans diyelim. Aynı zamanda önceki video çekilişinin de kazananlarını şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşlarımız Discord üzerinden bana ulaşabilir. Evet, duyuru bölümünü tamamladık. Şimdi konumuza giriş yapalım. Yeni haritamız Abyss içerisinde kum saatine benzer bir şekilde iki adet kapsül, teleporta benzer kapsül bulunuyor. Ve bu kapsüllerden altta olana baktığımız zaman içerisinde biri dolaşıyor. Bu kişi aynı zamanda Abyss haritasının tanıtım sinematiğinin sonunda da görmüştük. Hatta Omen'a benzetilmişti fazlasıyla. Hani yalan olmasın, gerçekten de el yapısı fazlasıyla Omen'a benziyor. Şu an için resmi olarak bu kişinin kim olduğunu net olarak bilmiyoruz. Fakat karakterin, bu kapsül içerisindeki karakterin böyle vücut yapısı ortaya çıktı. Ve bu vücut yapısına baktığımız zaman Omen'a pek de benzemiyor. Hatta bir kadına benziyor. Karakter gibi, Omen gibi böyle vücudu değişmiş, bir başkalaşım geçirmiş bir karakter olabilir. Dediğim gibi kendisinin kim olduğunu henüz bilmiyoruz ama yüksek ihtimalle yeni ajanımız olacak. Valorant bu tarz teaserlar bırakmayı seviyor. Bunun hatta haritalar üzerindeki en net örneği de Yoru. Yoru gelmeden önce Icebox haritası geldiğinde haritanın içerisinde bir böyle hani Oni maskeli bir samuray kıyafeti sergileniyordu eski tarzda. Yoru geldikten sonra da bu alan parçalandı, böyle bir ruh kaçmış, ruh çıkıyormuş gibi bir yapıya büründü. Bu da Yoru'nun gelişini haber ediyordu. Bu yeni ajanımız da ne şekilde olabilir? Yeni ajan oyuna eklendiği zaman bu karakterin içerisinde dolaştığı işte teleporta benzeyen kapsül çatlamış bir yapıya bürünebilir veya bu kapsülün rengi değişebilir. Harita içerisinde bu tarz basit ve herkesin görebileceği tarzda bir değişiklik gerçekleşebilir. Peki yeni ajanımız ne zaman tanıtılacak? Bildiğiniz gibi Valorant bu sene içerisinde bütün önemli değişikliklerini turnuva finallerinde tanıttı. E haliyle yeni bir ajanı tanıtmak için de Champions finali mükemmel bir fırsat. Champions bir Ağustos'ta başlayacak ve yirmi beş Ağustos'ta sonlanacak. Bizim dokuzuncu bölüm ikinci kısmımızda yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta başlayacak. Anlayacağınız üzere yirmi beş Ağustos'ta yeni ajanımız tanıtılacak. yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta da tüm sunuculara gelmiş olacak. Yeni ajanımızın geliş süreci de aşağı yukarı bu şekilde tamamlanacak. Yani öncesinde tanıtımlar, teaserlar vesaire çıkar. Zaten onları da bu video içerisinde, bu kanal içerisinde tartışıyor oluruz. Yani bu video içerisinde yapamayız onu, evet. Evet Yüksel, abartma o kadar. Yani genel mantık bu şekilde. Yeni savaş bileti geldiği zaman zaten oyuncu kartı da içerisinde bulunacaktır. O da yeni ajanımızı haber edecektir bizlere ve yani o kart üzerinden de ne tarz bir ajan bekleyebiliriz bu konu hakkında konuşuruz. Açıkçası öncü veya gözcü olacak bir karakter olacaktır. Son öncümüz Gekko geleli gerçekten uzun bir süre oldu ve Ağustos sonu dediğimiz zaman da bir buçuk ay, bir buçuk yıl gibi bir süre olmuş olacak. Yine son gözcümüz de Deadlock. Gerçi Deadlock da pek gelmiş gibi oyunda hissettirmiyor ama o geleli de yani Yine böyle hani bir yılı biraz geçmiş olacak. Dolayısıyla bu iki rolden birine yeni bir ajan gelecektir. Sizce hangi role bir ajan ihtiyacı var? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?